Merhaba arkadaşlar, Safi Matematik kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çarpanlar ve katlar konusunun Ebob Ekok problemleri ile ilgili sorular çözeceğim. Ee, soruların çözümleri ile ilgili taktikler vereceğim. Birinci sorumuz ile başlayalım. Bu iş için kullanılacak en büyük boyutlu torbalar kaç kilogramlıktır? otuz kilogram ve elli kilogramlık iki farklı cins buğday artmayacak ve karışmayacak şekilde aynı büyüklükte torbalara konulacakmış. Arkadaşlar bir şeyleri torbalara ayırma, parçalama tarzında sorular varsa, yani büyük bir şeyi küçük bir şeye çevirme soruları varsa bu sorular Ebob sorularıdır. Burada yapmamız gereken şey otuz kilogram ve elli kilogramın EBOB'unu bulmak. Ee, <clears throat> otuz ile ellinin EBOB'u da arkadaşlar on olarak bulunur. Fakat biz size daha böyle e, açıklayıcı göstermek için şu şekilde algoritmayı alalım. ikiye böldük on beş, ikiye böldük yirmi beş. Her ikisini bölenleri yuvarlak içine alıyorduk. E, beşe böldük beş, beşe böldük üç. Buradan sonra arkadaşlar bakıyorum biri beş, biri üç, artık ortak böleni yoktur. Burada yuvarlak içine aldığımız sayılarımızı biz çarpıyoruz arkadaşlar. iki çarpı beş diyoruz, on. Ebob bu şekilde bulunuyordu. Ee, onar onar ben bunları parçalayacakmışım, torbalara koyacakmışım. En büyük boyutlu torbalar diyor. Aa, o zaman direkt zaten bunu soruyor. Torba sayısını sorsaydı arkadaşlar ne yapacaktık? otuzu ona bölüp üç torba buna diyecektik. elliyi ona bölüp beş torba da buna, toplam kaç torba lazım diyecektik? sekiz adet torba lazım diyecektik. Evet, devam edelim. İkinci sorumuz. Yukarıda kenar uzunlukları metre cinsinden doğal sayı olan dikdörtgenler kısa kenarları çakışacak şekilde birleştirilmiştir. Buna göre oluşan şeklin çevre uzunluğu en az kaç metredir? Evet, bize çevre uzunluğunun en az olmasını istiyor arkadaşlar. Çevre uzunluğu hangi durumlarda en az olur? Kenarları birbirine yakınken. Mesela kırk beşin alanı kırk beş olan bir dikdörtgenin çevresi e, şu durumdayken en kısa olur. E, beş çarpı dokuz iken. Yani kenarlar birbirlerine yakın olsun arkadaşlar ve bunların çarpımı da alanı vermesi lazım zaten. Yani bire kırk beş de seçebiliriz biz bunu. Kısa kenar bir iken uzun kenar kırk beş seçeriz. Fakat bu şekliyle bire kırk beşte çevresi en büyük olur. Ee, burada o zaman biz ne yapacağız arkadaşlar? kırk beş ve yetmiş beşin ortak bölenlerini bulacağız. Neden? Çünkü şu kenarımız bizim ikisinin ortak kenarı. Yani bu kenar ikisini bölebilen bir sayı olması lazım. Her ikisine de bölünebilen sayılar olması lazım. Şimdi kırk beşin bölenlerini bulalım arkadaşlar. bir çarpı kırk beş, Ee, üçe bölünür. üç çarpı on beş ikiye bölünmüyor arkadaşlar. dörde bölünmez. beş çarpı dokuzdur arkadaşlar. Bu kırk beşin çarpanları. Şimdi yetmiş beşin çarpanlarını yazalım arkadaşlar. bir çarpı yetmiş beş ikiye bölünmez. üç çarpı yirmi beş dörde bölünmez. beş çarpı on beş. Evet, başka da yok arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi biz burada ortak olanları yuvarlak içine alalım. Birler ortak. Üçler ikisinde de var. Beşler ikisinde de var. Başka kim var arkadaşlar? on beş. Yani bizim ortak e, olabilecek, yani bu kenarın alabileceği değerler şu an için bir, üç, beş ve on beştir arkadaşlar. Şimdi burada çok dikkatli olmam lazım. Soruyu dikkatli bir şekilde okumuştuk. Ne demişti arkadaşlar? Dikdörtgenlerin kısa kenarları çakışacak şekilde demişti. Şimdi bu kenarımızın kısa bir kenar olduğunu bize söylemişti. Benim buraya vereceğim değer e, şu değeri ne yapmayacak? Geçmeyecek arkadaşlar. Ya da şu değeri geçmeyecek arkadaşlar. Şimdi mesela atıyorum. Ben buraya on beşi vermiş olsaydım. Buraya on beşi vermiş olsaydım. on beş çarpı kaçtı? beş. Buraya kaç gelirdi o zaman? beş gelirdi. on beş çarpı beş olurdu. Tamam, en kısa hali bu olurdu. Evet, doğru. Fakat kısa kenarları çakışacak şekilde dediği için burası kısa kenar olmazdı. O yüzden ben on beşi seçemiyorum. O yüzden en büyük burada seçebileceğim sayı kim? beş. beşi deneyelim arkadaşlar şimdi. Ee, beşi deneyelim. Eğer buraya beş deseydik biz, buraya beş deseydik biz, bura kaç olurdu bu sefer? on beş olurdu. Buraya beş deseydik burası kaç olurdu arkadaşlar? dokuz olurdu. Aa, şimdi oldu bak. Kısa kenara uzun kenar oldu. Şimdi aynı şekilde burası da dokuz, burası da on beş. Bize oluşan şeklin çevre uzunluğunu soruyordu. Yani dışarıdaki kenarları hesaplayacağız arkadaşlar. dokuz, on beş, beş, on beş, dokuz ve beş bu kenarları. Şimdi dokuz ile on beşin toplamı yirmi dörttür. yirmi dörtten iki tane var arkadaşlar. Artı beşten de iki tane var arkadaşlar. Şeklin çevresinde. kırk sekiz, elli sekiz arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği. Devam edelim. Üçüncü soruyla. Engin okul basamaklarını üçerli ve dörderli çıktığında her seferinde bir basamak artıyor. Okuldaki basamak sayısı yetmişten fazla ise en az kaç basamak vardır diyor. Arkadaşlar bakın, en az kaç basamak vardır diyor ve yetmişten fazla olduğunu söylüyor bize. Arkadaşlar şimdi öncelikle şunu size söyleyeyim. Üçerli, dörderli, beşerli, altışarlı, yedişerli, sekizerli böyle sorularda her şerde bir ekok vardır diyeceğiz. Bakın her şerde bir ekok vardır. Şerli şarlı sorularda.
O zaman burada da bir ekok var. Üçerli ve dörderli diyor. Yani benim merdiven basamaklarım, okuldaki basamaklar hem üçe bölünebiliyor hem dörde bölünüyor. Fakat bir basamak artıyor. Demek ki üçün ve dördün ortak bir katı olacak ve bir fazlası olacak. üçün ve dördün ortak katı kaçtır arkadaşlar? on iki dediğinizi duyar gibiyim. Evet, on iki. Ama bize yetmişten fazla olmasını demişti. O yüzden on ikinin katlarını alacağız. Bir katını aldım yirmi dört. Bir katını aldım otuz altı. Bir katını daha aldım. Yani dördüncü katını aldım kırk sekiz. Beşinci katını aldım altmış. Hala olmuyor arkadaşlar. Altıncı katını aldım yetmiş iki. Fakat yetmiş iki. Buna ne yapacağız arkadaşlar? Artı bir ekleyeceğiz. Çünkü bir basamak her seferinde artıyor. yetmiş iki olsaydı üçe ve dörde tam bölünürdü. Cevabımız o yüzden yetmiş üç olacak arkadaşlar. B seçeneği. Devam edelim dördüncü soru ile. Bir duraktan her x dakikada bir dolmuş ve her y dakikada bir otobüs kalkıyor. Bu iki araç iki ilk kez e, saat onda birlikte hareket ettikten sonra en erken saat on ikide yine birlikte hareket edeceklerine göre X ve Y sayıları aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar ilk hareket saatleri on, e, daha sonra beraber hareket ettikleri ilk en erken saat, yani ilk defa beraber hareket ettikleri saat ise on ikiymiş arkadaşlar. Peki arada geçen bu süre kaç saat arkadaşlar? iki saat. iki saat süre ile bunlar birlikte hareket edecekler. Yani bizim iki aracımızın e, ekokları kaç olacak o zaman? iki saat olacak. iki saatte bir bunlar birlikte hareket edecekler arkadaşlar. Böyle ileri tarihlerde buluşma soruları da ekok sorularıdır arkadaşlar. Yani e, on dakikada bir kalkıyor, beş dakikada bir kalkıyor. İşte bu tarz sorular da ekok sorularıdır. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. O zaman e, iki saati de dakikaya çevirelim arkadaşlar bu arada. Çünkü dakika olarak bize vermiş şıklarda. E, her y dakika dediği için dakika olarak şey yapacağız. yüz yirmi olacak. Yani bizim ekokumuz yüz yirmi olacak. yirmi ile otuzun ekoku kaçtır arkadaşlar? yirmi ile otuz altmışta buluşur arkadaşlar. Ekokları altmıştır. kırk beş ile otuzun ekokları arkadaşlar doksanda buluşurlar. kırk beş, kırk beş, doksan, otuz, otuz, otuz. üç tane otuz. Evet. on altı ile yirmiye bakalım arkadaşlar. on altı ve yirmi. Kaçta buluşur arkadaşlar? seksende buluşur arkadaşlar bunlar da. dört tane yirmi ile beş tane on altı. seksende buluşur. on beş ile yirmi dört ise arkadaşlar hemen bakalım. Uzun yöntemle gösterelim size şöyle algoritma ile. Ee, ikiye böldük. on iki. Bu bölünme de aynen yazıldı.
ikiye böldük. altı, on beş. Tekrar ikiye böldük. üç, on beş. üçe böldük. bir, beş. beşe böldük. bir. Buradaki sayıları arkadaşlar ne yapacağız? Çarpacağız. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere üç yirmi dört, yirmi dört çarpı beş yüz yirmi. Evet, aradığımız cevabı bulduk arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği. Beşinci sorumuzdayız. Bir sınıftaki öğrenciler dörder ve beşer sayıldığında her seferinde iki öğrenci artıyor. Bu sınıfta en az kaç öğrenci vardır? yüz santim ve yüz yirmi santim uzunluğundaki iki kumaş parçası boyları eşit parçalara ayrılacaktır. Bu parçaların uzunluğu en fazla kaç santim olur? seksen üç sayısının en az kaç çıkaralım ki on beş ve yirmi beş sayısına tam bölünebilsin? Yukarıdaki problemlerden hangilerinin çözümü en küçük ortak kat bulma işleminden yararlanılır? Yani ekok sorusudur diyor arkadaşlar. Evet, az önce de söylediğim gibi her şerde beşerli, altışarlı, yedişerli, sekizerli dediğimiz sorularda her şerde bir ekok vardır. Bu soru ekok sorusudur. Evet, bir olacak arkadaşlar. Birin olmadığı şıkkı eleyelim. yüz santim ve yüz yirmi santim uzunluğundaki iki kumaş parçası boyları eşit parçalara ayrılacak. Bakın bu parçalara ayırma soruları, büyük bir şeyi küçük bir şeye dönüştürme soruları da Ebob sorularıdır arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. iki olmayacak arkadaşlar. Bu da gitti. seksen üç sayısından en az kaç çıkaralım ki on beş ve yirmi beş sayısına tam bölünebilsin? Arkadaşlar şimdi on beşe ve yirmi beşe tam bölünebilmesi demek o on beş ve yirmi beşin ikisinin birlikte katı olması demek. Bu sayının ortak katı olması demek. O zaman bu soruda nedir? Ekok sorusudur arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği. Devam edelim. altıncı soru. İki doktordan biri beş günde bir, diğeri dört günde bir nöbet tutmaktadır. İlk nöbetleri pazartesi günü tutan bu iki doktor üçüncü nöbetlerini hangi gün tutarlar? Bakın bu da ileri tarihlerde beraber bir şeyleri yapma, beraber bir etkinlik yapma, beraber buluşma tarzı, bu tarz sorular hep ekok sorularıdır arkadaşlar. Biri beş günde bir nöbet tutuyor, biri dört günde bir nöbet tutuyor. Bunların ekoku kaçtır arkadaşlar? yirmi. Demek ki yirmi günde bir nöbet tutacaklar. Birinci nöbetlerini tuttular arkadaşlar. Bunlar şu an birinci nöbetlerini, ilk nöbetlerini pazartesi günü, şuraya P yazalım, pazartesi günü tuttular. Pazartesi yazalım hatta. Şimdi arkadaşlar ikinci nöbetlerini bir yirmi gün geçtikten sonra tuttular. Üçüncü gün nöbetlerini ise bir yirmi daha geçecek. Yani kaç gün geçti toplamda başlangıçtan? kırk gün geçti arkadaşlar. Peki bu kırk günde ee, neler değişti bakalım gün olarak? Pazartesi günündeydik. Bakalım hangi güne geldik? Şimdi arkadaşlar bir hafta kaç gündür? yedi gündür. Yani yedi günde bir biz tekrar pazartesi gününü geleceğiz. kırk günün içinde yedi gün, bakalım kaç hafta geçmiş ona bakalım. Evet, beş defa var. beş kere yedi otuz beş. Çıkartalım.
beş arkadaşlar. Ee, şimdi yani beş hafta geçmiş arkadaşlar. Bir de üzerine beş gün daha geçmiş. Yani pazartesi olmuş beş hafta geçince. Şimdi bunun üzerine beş gün daha ekleyeceğiz arkadaşlar. Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi. Cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Evet. Geçiyoruz yedinci soruyu, sorumuza. Uzunlukları yüz elli santim ve yüz altmış beş santim olan iki tahta parçası bir kesme makinesi ile santimetre cinsinden tam sayı olan eşit uzunlukta parçalara ayrılacaktır. Bu makine ile bir kesme işlemi on beş saniye sürdüğüne göre işin tamamı en az e, ne kadar sürede biter diyor arkadaşlar. Bakın en az sürede bitirmemi istiyor. Bir kesme işleminin on beş saniye olduğunu söylemiş. Tahta parçalarımın uzunluklarını bana vermiş. yüz elli beşe, şu yüz altmış beşe yüz elli santim. Evet. Şimdi bu kesme sorularında çok dikkat etmem gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bir şey göstereceğim size. Ee, şimdi şöyle bir çikolatamız olduğunu düşünün. Ben bunu iki parçaya ayırmak için kaç, kaç kere kesmem lazım? Bir defa kesmem lazım. Evet. Yine aynı çikolatayı arkadaşlar üç parçaya ayırmak için kaç kere kesmem lazım? Bakın iki defa kesmem lazım. Yani benim parça sayımdan bir eksiği kadar kesme işlemi yapıyorum arkadaşlar. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Evet. Şimdi ee, sorumuzu çözelim. Eşit uzunlukta parçalara ayıracağız. Evet arkadaşlar, bir büyük bir bir şeyi parçalara ayırma soruları neydi? Ebob sorularıydı. Yani yüz altmış beş ve yüz ellinin ortak bölenlerini bulacağız arkadaşlar. En büyüğünü, EBOB'unu bulacağız. Evet, ikiye böldük. yetmiş beş. Ee, aa, bu bölünmez. O yüz altmış beş diye kaldı. Direkt ortak bölenlerinden de başlasak olurdu arkadaşlar. Şimdi direkt beşe bölelim. İkisi de beşe bölünüyor çünkü. Ee, on beş. yüz altmış beşi beşe bölersek kaç defa çıkar arkadaşlar? otuz üç mü? Evet, otuz üç. Şimdi üçe bölelim arkadaşlar. beş ikisini de böldü. Onu yuvarlak içine almayı unutmayalım. üçe bölelim on bir. üçe bölelim beş. Aa, bundan sonra arkadaşlar bir ortak bölen gelmeyecektir. beş ile on birin ortak böleni yoktur. İki tane ortak bölen bu şeyi bulduk arkadaşlar burada. Bunları çarptığımızda demek ki e, Ebob kaçmış? on beşmiş arkadaşlar. EBOB'ları on beşmiş. Bunu bulmuş olduk. Şimdi arkadaşlar bunu on beş on beş parçalara ayıracağım. Yani yüz altmış beşi on beş on beş parçalara ayıracağım. Peki kaç parça olacak onu bulmam lazım. Aynı şekilde yüz elliyi de on beş on beş parçalara ayıracağım. Burada da kaç parça olacak onu bulacağım arkadaşlar. Burada kaç parça geldi arkadaşlar? on parça geldi yüz ellide. Yani şurada on parça oluştu. yüz altmış beşi on beşe böldüğümüzde on bir parça gelecek arkadaşlar buradan da.
Evet, buradan da on bir parça geldi. Fakat şimdi biz kesme işlemi yapacağız ya arkadaşlar. Burada dikkat etmem gereken şey şu. on parça oluşması için kaç defa kesmem lazım benim bunu? dokuz defa. Bunun on bir parça olması için kaç defa kesmem lazım bunu? bir eksiği kadar, yani on defa. Toplamda kaç defa kestim arkadaşlar? on dokuz kesim işlemi yaptım. Her kesim işlemim kaç saniye sürüyordu arkadaşlar? on beş saniye sürüyordu. Ee, şu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. dört tane on beş, yani dört kesim bir dakika. on dokuzun içinde dört kesim kaç tane var? Onu bulabiliriz. on dokuzu dörde bölerek ee, kaç defa olduğunu bulabiliriz. dört kere dört on altı çıkar üç. Yani dört tane dört kere kesmişim, yani dört dakika. üç tane de artmış kesim. üç kesimde on beş saniyeden kırk beş saniye yapar arkadaşlar. dört dakika kırk beş saniye cevabımız olur. Ya da şöyle uzun yöntemle on dokuzda on beşi çarpıp bunu altmışa bölebilirdiniz arkadaşlar. Bu da uzun yöntem olurdu. Devam edelim sekizinci soru ile. Yukarıdaki tabloda A B C kanalları program ve reklam süreleri verilmiştir. Bu kanallar arda arda program ve reklam vererek yayın akışı oluşturuyorlar. Buna göre aynı anda A ve B kanalı tekrar programa başladıklarında C kanalı kaçıncı programı yapmaktadır? Bakın kaçıncı programı yapmaktadır diye soruyor. Şimdi bunların bir e, arda arda yaptığı için bir program bir reklam, bir program bir reklam, bunların toplamını bulalım bir. elli beş, on beş, yetmiş mi yapıyor arkadaşlar? Evet. kırk, on daha elli yaptı arkadaşlar. yirmi beş, beş daha otuz yaptı arkadaşlar. Demek ki bu yetmiş dakikada bir A kanalı başlıyor programı. elli dakikada bir B'deki program başlıyor arkadaşlar. Şimdi bize A ve B kanalındaki tekrar programı başladıklarında diyor. Şimdi yetmiş ve elli bir yerde buluşacaklar arkadaşlar. Tekrar beraber birlikte başlayacaklar. Bu ne sorusu? Ekok sorusu. yetmiş ve ellinin ekokunu alacağız. Şimdi direkt arkadaşlar burada hızlı bir bölme işlemi yapabilirsiniz. Böyle ona bölüp beş, yedi. Bir beşe böldüm bir. Bir yediye böldüm bir dersiniz arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Buradan da ne gelecek arkadaşlar? Ekokları üç yüz elli geldi. Ekok üç yüz elli oldu. Evet. Şimdi üç yüz elli dakika sonra tekrar bunlar beraber başladılar. Peki bu üç yüz elli dakika boyunca C kanalı kaçıncı programını yaptı? Yani her otuz dakikada bir program yaptı bizim C kanalı. üç yüz elliyi ne yapacağız arkadaşlar? otuza böleceğiz. otuz beşte otuz bir defa. bir kere otuz. otuz çıkar. Burada beş. sıfır indir. ellide otuz kaç defa var arkadaşlar? Yine bir defa. bir kere otuz otuz çıkar.
yirmi kaldı arkadaşlar şurada. Şuraya da yirmimizi yazdık. Şimdi arkadaşlar on bir defa programı yaptı. on bir defa program yaptı, bitti. Artı bir yirmi dakikalık bir süre arttı değil mi? O yirmi dakikada da e, ne yapacak arkadaşlar? on ikinci programın içinde olacak. Bakın on bir program bitti. on bir kere otuz dakika geçirdik. Biz artık on ikinci programın içindeyiz. on ikinci programın yirminci dakikasındayız. Bakın. O yüzden cevabımız on iki olacak. Dikkat edin, sakın on bir demeyin bu soruya. Evet. dokuz. A ve kırk iki sayılarının en küçük ortak katı iki yüz elli iki olduğuna göre iki basamaklı A sayısı kaçtır? Ee, ikisinin ortak katlarını istiyor arkadaşlar. Bu tarz sorularda da kırk ikinin hemen e, asal çarpanlarına ayrılmış şekliyle yazılır arkadaşlar. iki çarpı üç altıdır. altı kere yedi. Evet. iki yüz elli ikiyi de aynı şekilde arkadaşlar yazabiliriz. iki yüz elli iki. ikiye böldük. yüz yirmi altı. ikiye böldük. altmış üç. üçe böldük. yirmi bir. üçe böldük. yedi deriz. Bu şekilde yazarız. Evet, ya da siz bunu algoritma yöntemiyle gösterebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu sayıyla yanına bir sayı daha getireceğiz. Bunların ekokları bu olacak arkadaşlar. Demek ki bizim e, ekokumuzda iki üzeri iki olduğuna göre bizim buradaki diğer sayımızda iki üzeri iki lazım bize. üç üzeri iki olduğuna göre arkadaşlar burada bir tane üç var. Demek ki büyük olanı alacaktık. üç üzeri iki lazım diyeceğiz. Ya mutlaka bu sayılar olacak. yedi olabilir de, yani yedi üzeri bir olabilir de olmaya da bilir. Evet. Yani yedi üzeri iki olamaz ama. Neden? yedi üzeri iki olsaydı o zaman ekokumda yedi üzeri iki olurdu. Evet, buradaki sayımız şimdi iki kere iki dört, üç kere üç dokuz, dört kere dokuz. Şu an en az otuz altı olmak zorunda. Bakıyorum şıklara, otuz altı ve otuz altının yedinci katı olabilir. Bakıyorum bu gitti, bu gitti, bu gitti. Evet, cevabımız otuz altı arkadaşlar. Zaten seksen dört ile kırk ikinin ekoku seksen dörttür. Yani hızlı bir şekilde bunları düşünüp şey yapabilirsiniz. onuncu soruya geldik. Yukarıdaki tabloda satır ve sütundaki sayıların çarpımlarının sonuçları beyaz bölmede verilmiştir. Buna göre tabloda verilen A sayısı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmem gereken e, çarpımları e, bu sayıları verdiği için yani benim buraya yazacağım sayı hem otuz beşe hem altmış üçe bölünebilen bir sayı olması lazım. otuz beş ve altmış üçe bölünebilen bir sayı yedidir arkadaşlar. yedi kere beş otuz beştir. yedi kere dokuz altmış üçtür. Şimdi buraya otuz üç, buraya seksen sekiz yazmışım. Her ikisini bölebilecek sayı kaçtır? on birdir. O yüzden burası on bir ise burası üçtür. Burası da sekizdir diyorum. A'yı bulmak için de arkadaşlar dokuz ile sekizi çarpıyorum. dokuz kere sekiz yetmiş iki diyorum. Cevabım A seçeneği.
on birinci sorudayız. Yukarıdaki şekilde A, B, C, D harflerine bağlı bulunduğu iki sayının en büyük ortak bölenine eşittir diyor. yirmi ile otuzun en büyük ortak böleni kaçtır? on. otuz ile kırk beşin en büyük ortak böleni kaçtır arkadaşlar? on beştir. yirmi ile elli dördü bölebilecek en büyük sayı ikidir arkadaşlar. elli dört ve kırk beşi bölebilecek en büyük sayı arkadaşlar dokuzdur. Evet. Şimdi bunları toplamamızı istemiş arkadaşlar bizden. on beş, yirmi beş, otuz dört, otuz altı arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği. Geldik on ikinci sorumuza. yetmiş iki kilogram buğday ve X kilogram pirinç eşit büyüklükteki torbalara birbirine karıştırılmadan ve hiç artmayacak şekilde dolduruluyor. Bu iş için en az on yedi torba gerektiğine göre X aşağıdakilerden hangisi olamaz? Evet, yine <clears throat> bir büyük torbadakileri, yani büyük çuvaldaki şeyleri küçük poşetlere ayırmamı istiyor benden eşit bir şekilde ve hiç artmayacak şekilde. Bu tarz sorular Ebob sorularıdır arkadaşlar. Şimdi ben buraya eğer otuz cevabını verseydim, X'e A şıkkını deneyerek otuz deseydim, yetmiş iki ile otuzun E B O B'unu alırdık arkadaşlar. E B O B'ları kaç? Ebob her ikisi de arkadaşlar altıdır. E, altıya bölünür en büyük. E, burada kaç torba gerekirdi arkadaşlar? beş. Burada kaç torba gerekirdi? on iki. Yani toplamı ne yaptı? on yedi yaptı. Bu oldu arkadaşlar. Bu doğru. seksen bire yetmiş ikiyi denesek. seksen bire yetmiş ikiyi denesek arkadaşlar. Ekokları arkadaşlar. Şey, EBOB'ları arkadaşlar pardon. EBOB'ları dokuzdur arkadaşlar. Her ikisinde dokuz böler en büyük. Buna kaç poşet lazım? dokuz kere sekiz yetmiş ikidir. dokuz kere dokuz seksen birdir. dokuz poşet buraya, sekiz poşet buraya, toplam on yedi poşet. Bu da oldu arkadaşlar. yüz yirmi ile yetmiş ikiye bakalım şimdi. yetmiş iki ve yüz yirmi. Arkadaşlar bunların EBOB'u kaçtır? EBOB'ları e, yirmi dörttür arkadaşlar. Algoritma kullanarak yapabilirsiniz tabii siz. Buraya üç çarpı yirmi dört, buraya da beş çarpı yirmi dört. Toplam kaç poşet gerekecek arkadaşlar buna da? sekiz poşet. O yüzden cevabımız C seçeneği diyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar sizlere elimden geldiğince Ebob Ekok problemlerini anlatmaya çalıştım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki ders videomuzda görüşmek üzere. Hayırlı günler.